Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin herkesin evine, yuvasına, gönlüne, kalbine. Allah'ın rahmeti, selameti, selamı, Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerlerine olsun inşallah. Güzel bir gün, güzel bir gece diyelim. Akşam oldu. Dışarıda biraz kar var. <laughs> Soğuk, çok soğuk. <laughs> Eksilerde, eksi kaçlarda bilmiyorum ama eksilerde bayağı bir soğuk var. Bugün böyle soğuk gün, kış gecelerine ya da kış akşamlarına ne yakışır arkadaşlar? Kelle paça. Ben de bugün kelle paça yaptım. Burada ocağımda kaynıyor. Kelle paça çorbası yapacağım yani. Ocağımda kaynıyor. Bir de burada tatlı yaptım. Gene kışa yakışır bir şekilde. Pekmezli pelte diyelim. Pekmezli pelte yaptım. İnşallah onları size, peltenin çekimini yapmadım da bir ara onu da yaparım inşallah size. Arkadaşlar şimdi burada tabakta benim 3 yemek kaşığı un aldım. İçine 3 yemek kaşığı da böyle yoğurt ekleyeceğim. Ev yoğurdu. Şeyimiz kaynıyor. Onun terbiyesini yapacağız. Şöyle hadi 4 yemek kaşığı olsun. Çünkü birazcık sıvıydı benim yoğurdum. Ev yoğurdu olduğu için birazcık sıvı oluyor. Şu şeyi de göstereyim oğlum bir. Bakın şey de kaynıyor burada. Kelle çorbamız da kaynıyor. Kelle paça. Kendim bunu kurbanda yutmuştum arkadaşlar. Böyle bununla şöyle kırmızı kırmızı. Bakın derileri falan. Derili yani. Yüzmeyince derileri güzel oluyor böyle. Burada 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı diyelim yoğurt var. Böyle bir tane yumurta. Bezeyle birlikte. Bir yumurta, <laughs> bir limonun suyu. <laughs> Yumurta diyorum yine.
Bir limonun suyu.
Evet. Burada da 3 yemek kaşığı sirke, bir diş sarımsak diyelim. Bir diş vardır sarımsak. Şimdi burada 3 diş de sarımsak var arkadaşlar. Ezdim ben. Ezilmiş tabii ki. Bunların hepsini çırpacağız. Şu peltelerimizi de göster Yunus. Bakın pekmezli pelte yaptım. O da nasıl? Bir su bardağı pekmez, 4 su bardağı su, yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un, yarım su bardağı da şeker koyaraktan pelte yaptım arkadaşlar. O çok güzel olur. Kış aylarında pekmezli pelte çok güzel gider. Arkadaşlar şimdi bunu bir su bardağı suyla açacağız böyle. Durutacağız yani sıvı, sıvı hale getireceğiz. Kelleme şeyi eklemedim arkadaşlar. Tuz eklemedim.
Şimdi böyle her zamanki gibi terbiyeli çorbalarda terbiyeye birazcık ılıtılır yani. Birazcık çorbanın suyundan alınır. Gene aynı sistemi kullanıyoruz. Böyle. Tuzunu koymadım. Tuzunu en son koyacağım arkadaşlar. Altına da açacağım. Kısık kaynıyordu. Böyle dondurucudaydı benim kellem. Dondurucudan çıkarttım. Birazcık kaynattım. Özleşsin suyuyla, suyu tatlansın diye. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. Şöyle. Şimdi tuzunu ekleyeceğiz. Şöyle göz kararı yeterince tuz. Herkes kendine göre yeterince tuz eklesin yani. Ben de etlerini biraz iri parçalı koymuşum koyarken şeyde. Çok ufalamadan koymuşum ama ağzına geldi mi insanın tam et yemiş yerine gelecek. Normalde daha ufalayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu donundan direkt suya attığım için tekrar çıkarıp da gırıklamadım galiba. Öylece pişirdim. Küçük şey atmamışım hani. Çorbalık olarak değil de yemeklik olarak atmışım. Kelle yemeği de yapıyoruz ya biz. Bir yaptım ya kellenin yemeği ve tridi diye salçalı sulu. Şunun tadına bakayım ben de. Arkadaşlar tuzuna da baktım. Tuzu falan çok güzel. Burada da Yunus Emre kelle paça yemiyor arkadaşlar. İşkembe de yemiyor ama kokoreci yiyor. Çok seviyor hatta, bayılıyor kokorece. Feyza da kelle paçayla işkembeyi çok sever. Kokoreci yemez. Büyük oğlum da hepsini yiyor. Hepsini seviyor yani. Bunlar bir değişik. <laughs> Değişik değişik. Yunus Emre bunu asla sevmez. İşkembeyi bunu yemez. Ama büyük oğlum hepsini yer. Kızım da asla kokoreç yememdir. Bunları çok sever. Herkesin bir şeysi var. Şurada da Yunus Emre şey yemediği için ona da kavurma vardı dolapta, onu ısıtıverdim. Bir de melemen yapıverdim. Göster şeyi de, melemen de göster orada. Yunus Emre melemen yiyecek. Bir de et katıvereceğim ona. Böyle et pişti. Yunus Emre için. Bu.
Tam da benlik.
Kelle paça yiyeceğiz. Yunus Emre de bundan yiyecek. Onu elleme. Şeylerin üzerine de ceviz koyayım arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu öyle. Peltelerin üzerine. Pekmezli pelte onunla.
Pelte ne demek anne?
Şey, nişastalı unlu olduğu için onlara pelte denir. Yani puding. Eskiden puding yerine pelte deniliyormuş.
Bakın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ne daha duru ne daha katı güzel olmaz. Kıvamı tam denk gelmiş benim ölçülerime göre. Suyunu da 1,5 litre koymuştum. Yani 7 su bardağı. 7 su bardağı su koymuştum. Tam denk geldi. Bir su bardağı da üzerine koyduk. 8 su bardağı su. Şöyle limonlu sirkemizden de üzerine gezdireceğiz. Karıştırıp yiyeceğiz böyle. Bunun üstüne sos yapmıyorum ben böylece. Bu sosu bu. Şimdi Yunus Emre bunu yemez. Yemeyecek. Onun için ben bu sosu ikiye paylaştırıverdim artık eşimle bana. Kızıma da gönderirim ben bundan. O çünkü kelle paça çorbasını çok seviyor. Şöyle arkadaşlar bakın. Bol etli kelle paça. Şu da. Arkadaşlar her zamanki gibi sobamızı da yaktık. Kaloriferlerle arkadaşlar biz tamam ısınıyoruz da dışarıya falan gidip geldiğimizde hemen çabuk ısınacak bir şey arıyoruz. Böyle sıcacık soba iyi oluyor. Küt küt yakıyoruz. Günde bir kere, iki günde bir kere falan yakıyoruz böyle. Arkadaşlar biz şöyle soframızı hazırladık. Bu da seramızdan yeşillik kopardım geldim ben, topladım geldim, yıkadım. İşte kış gününün yemeği. Ne olacak? <laughs> Dondurucudan çıkar. Ne bulursan onu yap, onu ye. Şükür. Elhamdülillah. Yunus ekmeğimizi getirmemişiz. Ekmek al gel kuzum. Getir şeyi, bıçağı bana. Ezan okunuyor değil mi? Yaz ezan.
Hmm.
Aziz Allah.
Bence çorbadan ye pişman olma.
Yunus bunu yemiyor. Kokoreci yiyor. Kelle yani işkembe yemiyor. Beyza da kelle işkembe yiyor. Kokoreci yemiyor. Şey ben anlamadım. Yusuf da hepsini yer.
Ama bunun içine ne koymuş?
Domates suyu, biber, soğan.
Tamam.
Menemen. Sana menemen yap.
Aa, sirke katmışsın herhalde.
He, sirkeyle sarımsak üstünden birazcık kattım. Al bu da senin olsun. Ben şuradan kendime böyle. Sen bu etten ye gari Yunus, tamam mı?
Sanırım ben ondan da yemeyeceğim anne.
Neden?
Sadece menemen yiyeceğim.
Bu güzel ama. Bir bak tadına bak. Ben bir kere. Ama et yemen lazım senin. Ekmek arası yap. Osman. Ha böyle şeylerle, yeşilliğine.
Bakalım bir.
Gürcan sen yeşillik seversin. Gelincik otu var bak. Paylaşan mı? Bir tane gelincik otu çıktı. Seranın içinde varmış bir tane.
Görümcük odunun tadı nasıl anne?
Güzel oluyor.
Ben de yiyeceğim.
Ama kalmadı. Sıcak onun içine çorbanın içine düşmüş. Önden yiyeceğini deseydin ya bir taneydi zaten. Ben limon diye vermedim sana. Bir daha var mı acaba? Bir şey olabilir de. Yok, başka yok. Marul ye.
Niye bana?
Al şu marullardan ye.
Marul mu bu? Nasıl?
Ha, köyden getirdiğimiz marulu.
Ekşi kulak var mı?
Acı mı acı?
Vay, ekşi kulak da var. İçinden <laughs> nasıl bulacağız? Aha buldum lan. Sana ekşi kulak bakılıyormuş da ekşi kulak büyümüyor galiba soğuktan. Aha birkaç şey anca büyümüş. Otlarımız soğukta büyümüyor arkadaşlar. Böyle yapraklarını yolup yolup geliyoruz. Çoğu dondan öldü. Köklerini dondurdu mu ölüyor. Yapraklarını dondurursa geri açılıyor da yaprakları da. Kökü donarsa ölüp ölüp gidiyorlar. Hep bayılan gidiyor. Al Yunus. Bu da senin, al. Buluverdim galiba. Bir daha elime geçerse sonra bir daha bulurum. Marul yiyecek mi? Marul güzel olur.
Hı.
Ha bunlar güzel bak. Açık kıvırcık marullar. Sulu yanını sana çevirdim.
Anne ben şeyden banıyordum.
Ben çevir kendine, ben sulu yanını çevirdim sana.
Ben de diyorum ne oldu?
Hiç aslında bak bunun kokusu yok Yunus. Pişerken o kokuyor biraz.
Bunun sirkesini pişmişinden mi kattın, sonra mı kattın?
Pişirdikten sonra kattım sirkeyle sarımsak. İçine pişmeden de kattım sarımsak. Azıcık tuzu eksik olmuş herhalde.
Baya belli de salça şey sirkesi.
Sirkesi değil mi? İçine limon suyu koydum pişerken. Sirke üstünden.
Limon suyunu azıcık kaçırmışım. Bu güzel.
Arkadaşlar biz yemeğimizi tamamlayalım. Size veda edem. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkürler size. Allah razı olsun sizden, hepinizden. Biz hep birlikte bir aileyiz. Hep birlikte beraber oluyoruz. Yani hep birlikte büyüyoruz inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.